Z Bozkurt'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de yeni kahraman büyücüyle çekilişli oynayacağım. Evet, bu bir etkinlik olarak geldi. Hiçbir şey vermeden bunu yapacağız. Evet, çekilişli kahraman büyücü. Bu moda oynayacağız bugün. Ama önce sizden ilk defa çok böyle içten bir şey isteyeceğim. Biliyorsunuz ki düzenli video atıyorum. Yani büyük ihtimalle buna tıklayanlar daha hiç buraya kadar bile 2-3 tanesi izlemiştir. Ama o 2-3 tane var ya. Bakın şimdi videodan çıkmayın ve lütfen beni dinleyin. Ben bu videolar yapıyorum ama videolar böyle çok saçma. Yani saçma değil de videolar böyle çok sade, hiç emek verilmemiş. Yani çok kolay videolar gibi görünüyor olabilir. Ama ben bu videoları yapmak için, her öyle düzenli yetiştirmek için çok emek veriyorum. O yüzden emeklerimin karşılığı olarak bir like ve abone lütfen bana çok görmeyin. O zaman hiç uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza geldik ve çekilişli mod ne seçelim? Bence Yıldırım iyi. Kartını seçelim. Büyücü, kesinlikle büyücü. Zaten bunun için, yani bunu denemek için yaptık da karşıdaki oyuncu çok kötü olacak ya. Şöyle okçular alalım. Kara Prens, Kara Prens. Yani bence iyi oldu ya. Bence iyi oldu, iyi oldu. Evet, o zaman şimdi başlıyoruz. Kraliyet devi vermiş adam bize. Kıvılcım mı verdin ya? Kıvılcımın neyini verdin? Şöyle kartopu atalım. Adamda ne var lan? Adamda iksir golem var. Ne yapacağız? Şöyle büyücü atayım ben. Mızraklı yok, atmayacağım. Evet, mükemmel bir iksir kazanıyoruz şu an. Kraliyet devi attım. Şuna mızraklı atmak zorundayım. Hadi. Hadi. Şöyle uçalım. Uç. Uç evladım. Uç. Uç büyücü. Ve kraliyet devi çok iyi vurdu da adam bizden fazla vurmuş ya. Hadi büyücü, bir tane vurur musun? Vuramadı, yok. Ne yapacağız ki o şeye, prensese yapılacak bir şey yok. Ne yapacağız ya? Öyle bir şey verdi ki oyunda. Çok kötü durumdayız. Ne yapacağız ya biz? Hadi yarasaları vurun hadi. Hadi iksir alıyoruz da iksiri değerlendiremiyoruz işte. Hadi kraliyet devi, hadi hadi. Adam silahşör attı. %100 taret atar da yok, atmadı. Çok iyi eritiyor. Hadi kraliyet devi, hadi hadi öne geçir bizi. Hadi. Öne geçtik mi? Evet, geçtik. Ama büyük ihtimalle adam bu farkı çok iyi hızlı ve kapatacak. Büyücü atıyorum. Hadi. Hadi büyücü. Büyücü çok korumasız kaldı ya. Neyse. Hadi büyücü. Evet, adamsın büyücü. Ne yapacağız, ne yapacağız? Okçular atalım. Kara Prens lazım acilen. Kara Prens. O iksir golem büyük ihtimalle kulemizi alacak ya. Hayır ya. Yok, aldı o bizim kulemizi.
Şimdi gel bakalım sen. Aldın mı? 17 canla kaldı. Nasıl bir şans bu? Hadi Kara Prens ittir. Kar topu. Kar topu, kar topu. Evet. Biz onun kulesini aldık. O bizimkini alamamıştı. Hadi kaç? 55 saniye. 55 saniye dayanamayız. İkinci kuleye saldırın. İlk defa kıvılcım kullanacağım. Elektroyu çıkardı. Elektro ejderini çıkardı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Büyücü atacağım buraya. Öyle biraz iksir kullansın. Şöyle şuraya Kara Prens. Uç evladım. Hadi topla onları. Topla topla. Hadi. Yapacağın işe tüküreyim. Neyse. Okçular hadi vur. Vur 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 vur. Ya Kıvılcım öldü ya. Ölmeseydi var ya neler neler olacaktı. Ortadan kraliyet devi. Büyücü basayım mı ya? Yok büyücü. Hadi elektro öldü. Elektro öldü. Kıvılcım. Kıvılcım hadi. Hadi Kıvılcım vur. Kıvılcıma gerek kalmadı ki, aldık zaten. Mükemmel. 3 taş çeker miyiz? Çekeriz ya, çekeriz. Evet. 3 taş çektik. O kadar iyi. O zaman hiç uzatmadan diğer desteği değil. Diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer maçımıza geldik. Muhafızlar mı? Gece cadısı mı? Ne alabiliriz? Bence muhafızları alalım. Ya da kötü mü olur acaba ya? Neyse alalım işte. Çok korktum ya. Aa, karşımızda Türk varmış. Şimdi fark ettim. Adama prensesi vermeyelim ya. Ya da verelim mi? Yok vermeyelim. Gece cadısına çok güzel vurur. Valkür ya. Valkür işe yarar mı? Alacağız ya. Hadi hadi. Büyücü. Oh büyücü. Zaten yani bunu söyleyeceğim. Sol taraftakileri seçiyor Supercell otomatik. Neyle başla? Adam bize 3 silahşör vermiş. Bu kadar kötü bir başlangıç olamazdı herhalde. Evet. Yok. Oraya roket atayım mı ya? Yok yok. Fazla kaçar. Maçın daha başındayız. Büyücü de atayım. Hadi. Hadi. Mükemmel oldu. Büyücü çok iyi çalıştı. Hadi büyücü evladım. Silahşör evet. Çok normal. Muhafızlar basalım şöyle. Ama ya çok kötü bastık bence. Evet, barbar valide sağ tarafa ne atacak acaba? Ne atacak sağ tarafa? Aa, sağ tarafa hiçbir şey atmadı. Büyük ihtimalle iksiri için yok, attı. Silahşörü bırakacağım ben. Yani mecburum ona iksir harcayamam. Lan ne kadar vurdu, çok fazla vurdu ya. Cehennem ejderi atalım bari. Hadi onunla ana kule açacağız. Bakın geçen video açamamıştım. Geçen video dediğimde bayağı bir önce. Kasırgamız var. Nereye? Hadi. Umarım çekebilirim, yoksa rezil olacağım. Çekemedim.
Çekemedim. Rezil oldum.
Yani zaten 70 falan izliyor şu an ama yine de çok kötü oldu ya. Çekemedim. Neyse dalga geçmeyin. Ne yapayım? Hayatımda kasırga mı kullandım? Büyücüyü neden oraya attım? Prensesle şöyle baskı kuralım. Büyücü halleder ya onu. Evet, iki defa vurdu prenses. Mükemmelsin prenses. Uç evladım. Uç.
Bu neyse. Ne atalım oraya? Ne atalım ki? Atacak bir şey yok. Muhafızlar, muhafızlar, kesinlikle muhafızlar atmamız lazım. Hadi havai fişekçi öl. Mükemmel, mükemmel. Alırız ya, alırız değil mi? Umarım alırız. Sol taraftan 4 tane muhafız gidiyor. Alev topu attı. Cehennem ejderi atalım. Zaten gerek kalmadı. Aldık lan. Sağ kuleyi aldık değil mi? Evet aldık. Mükemmel aldık hem de. Valkür. Oh. Vallahi o hatayı yapmasaydım belki de çok daha öndeydik şu an ama olan oldu artık. Büyücü şöyle atayım. Evet, çok iyi denk getirdik büyücüyü. Prenses de atalım. Kasırga yok. Kasırgayı kullanmak istemiyorum. Kasırga bende travma yaptı ya. Roket atayım ya oraya. Hayır, kaçırdım. Neyse. Bir şey olmaz. Oha, oyun kastı. Yavaş. Hadi muhafızlar, hadi muhafızlar. Yok, yemedi. Yemiyor abi. Zaten o canı savunamazdık. Hadi sol tarafa alırız değil mi? Hadi. Alamazsak roket döndürürüm de biraz vurun. Aa, %100 aldık. Çok rahat aldık. Aldık değil mi? Yani roket döndürürüm ya, problem yok. Hadi roket. Oha, rokete bile gerek kalmadı. Çok iyi yendik. Yani umarım enerjim biraz az olmamıştır video. Elimden geldiği kadar mükemmel konuşmaya çalıştım. Bence çok iyi video oldu. Evet, başta söylediğim gibi. Ben bu videoları yapmak için çok emek harcıyorum. Ciddiyim bakın. Böyle hiç böyle size çok sade videolar gibi görünebilir. Ama ben bu videoları yapmak için çok yani öyle emek harcıyorum. Çok yani zor. O yüzden bir like ve abone lütfen biraz çok görmeyin ya benim için. Yani eğer like atıp abone olursanız, yorumlarda bunu yazarsanız çok sevinirim. Eğer video fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Zaten video fikri bulamıyorum. Mükemmel etkinlikti. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay.